Yokluğu ne demek? Sev dedin, çok sevdim. Gönlümün kıyılarına vuran dalgalar şahitti. Her bir kum zerresi tanırdı seni. Yakamozlar hayalinle ışıldardı orada. İlk elini tuttuğumda içimde uçuşan kelebekler hiç konmadılar bir daha. Kıskandı seni kuğular, sevdalarından utandı kumrular. Taşıyamadı sevdamı hiçbir şey. Ben seni böyle severken gönlüm tepeden tırnağa hüzün şimdi. Baktığım her yerde baktığın aynalar. Dinlediğim her şarkıda çınlayan sesin. Bir de, bir de gidip de gelmeyişin. Gül kokunu bıraktın ardında giderken. Zihnime çakılmışken gözlerin, dokun ve kokun, unut dedin, anlamadım. Boğulmalı mıydım aşkın ateş deryasında? Yanmalı mıydım senin kadar sıcak sahralarda? Düşmeli miydim gözlerinden uçurumların en dibine? Tekrar mı ölmeliydim? Yokluğun zaten ölümken. Öl dedin, öl. Söndü kalbimin tüm ışıkları. Boş kaldı sabahçı kahvelerindeki bir saniye. Buğulanmıyor artık adını yazmak için nefes verdiğim camlar. Söyle, dinecek mi şimdi çektiğim acılar? Ki ama ben ölümden değil, sadece korkuyorum yokluğuna dirilmekten. Yokluğuna dirilmekten.